Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an okuldan yeni çıktım. Şu an saat kaç geçiyor bilmiyorum ama 3.40'da okul bitiyor. Yani tahminim 3.45, 46 falan geçiyor olabilir belki. Eve doğru gidiyorum ve açıkçası yoruldum. Ama çok yorulmadım. Yine enerjim var. Allah'a şükür akşam ok atacak kadar enerjim var. Ok attıktan sonra da eve gebermiş bir şekilde giderim herhalde. Eve geldim, şu an üstümü falan değiştireceğim. Adıyaman'a gideceğim. Adıyaman'dan çiğ köfteyle kola alacağım. Sonra marketten de bisküvi falan alacağım. Kolamı marketten aldım. Çünkü cam almak istemiyorum. Cam almak istemediğim için marketten aldım. Bisküviyi de Torku'nun bir bisküvisini, tam mıdır bir şeyler yazıyor ama ondan aldım. Şimdi çiğ köftemi alıp parka gideceğim. Böyle kolamız, bisküvimiz, çiğ köftemiz ve artık afiyetle yiyebilirim yani. <clears throat> Yemeğimi yedim. Şimdi ise 10.000 adım atmalık bir yürüyüş. Yani 10.000 adım atacağım ve yani kısacası yürüyüş yapacağım. Şimdi birazdan köprüyü kullanacağım ve köprüde fotoğraf çekineceğim. Çünkü çok güzel fotoğraflar çekiniliyor. Tam olarak şu köprüye çıkacağım ve fotoğraf çekineceğim. Köprünün güzel bir yanı ise hem merdivenlerden çıkabiliyorsunuz hem de böyle engelliler için ve bisikletler için çıkma yolu var. Oradan çıkacağım.
Merdivenlerden çıkmaya üşendim ve yoruluyorum. Snap'in bir kötü özelliği ise saniye 3. Fotoğraf çekinirken 3 saniye yetmiyor. 4000 adımım falan kaldı. Eve vardım diyene kadar bir 3000 adım eve vardım diyene kadar, ışık çok kötü biliyorum. Şöyle. Eve vardım diyene kadar her neyse, vardım diyene kadar bir 3000 adım falan kalır. Onu da bitiremeyeceğim artık. Okçuluğa gidiyor. Yani okçuluğa gidiyorum şu an. Elimde de kaykay var. Şuradan düşeceğimi düşünmüştüm. Ama düşmedim. Düşmediğime dair bir kanıt var. Çünkü video çekiyordum. Elimde de telefon vardı. Ve siz de gördünüz çünkü beni izliyordunuz sürerken. <laughs> Yani şöyle diyemezsiniz. Aa, bu kesin düşmüştür de oraya video çekmemiştir, yalan söylüyordur. Hayır, yalan söylemiyorum. Video çekiyordum ve düşmediğimi siz de gördünüz açıkçası. Herkese merhaba. Ben videoyu bitirmedim. Bitirmediğim için şimdi bitiriş kısmını yapıyorum. Bir saniye. Beni bu saniyeye kadar, bu dakikaya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.